Mübarek demiş ki en faziletli taat, en faziletli taat bütün zaman boyunca hakkı murakabe edip ona kulak vermektir. En faziletli amel Allahu Teala'yı murakabe edip ona kulak vermek. Bir Müslümana değer vermenin, bir Müslümana önem vermenin, bir Müslümana sıkıntıdan kurtarmanın ne kadar büyük değeri var arkadaşlar. Bakın ne diyor İbn Ata, Sehl İbn Ata. Bir kimsenin diyor 20 sene münafıklık yolunda taban tepi. Yani 20 sene boyunca adam hiç bu tarafa gelmemiş münafıklık yolunda. Bu müddet içinde bir kardeşinin menfaati için bir kerecik bir adım geri atması. Kardeşinin, bir Müslüman kardeşinin bir menfaati var, onun için bir adım atması. Veya Müslüman kardeşinin bir sıkıntısı var, onun için bir ileri adım atması 60 sene ihlaslı bir şekilde kendi kurtuluşu için ibadet etmesinden daha faziletlidir. Onun için arkadaşlar, hocalar, ilahiyat talebeler, gençlere sahip çıkın o. Allah-u Teala bak bunları bize gönderiyor, bunlar bize emanet. Bunlara sahip çıkın, dinini örgetin. Dinini örgetin, namazını örgetin. Bunlar sizin bir tebessümünüze gelir. Bunlara sahip çıkarsanız yarının gençliği bunlar ya. Siz kendi başınıza hoca olmuşsunuz, derviş olmuşsunuz, alim olmuşsunuz ama gençlere, bir başka Müslüman kardeşinize sahip çıkmadınız mı? Boşsunuz ya.